Ben bugüne kadar evladından hırsızlık öğrenen baba görmedim, duymadım. Hırsızlık babadan evlada geçer, evlattan babaya değil. Yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır. Recep Tayyip Erdoğan. Hırsızlık, yolsuzluk soruşturmalarında adres Bilal Erdoğan'a kadar gittiğine göre yukarıdaki başbakanın kendi ifadesine dayanarak söylersek eğer devletin başında bir hırsız var demektir. Türk milleti bu kadar horlanmayı, alay edilmeyi, adam yerine konmamayı hak etmemektedir. Hiçbir fert hırsızları koruyan, kollayan ve adaletin ellerinden kurtarmak için her türlü manevra yapan bir başbakanı başında istemez. Sokaksa sokak, meydansa meydan, sandıksa sandık, seçimse seçim. Egemenlik eğer kayıtsız şartsız millete aitse millet bu yapıyı indirmelidir. Devlet içinde devlet kuran Tayyip ve Fethullah'ın sinsi yapılanmaları ancak milletin haklarına sahip çıkmasıyla mümkündür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Tayyipgillerin, Fethullahçıların aile şirketi değildir. Kara Kalpaklar Gençlik Hareketi.